عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله بصير بالعباد. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasip ve müyesser eylesin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerinize olsun. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik huzur ihsan eylesin. İslam aleminde ezilen Müslüman kardeşlerimize Rabbim yardım elini uzatsın, kardeşim üretene kavuşsun. Rabbim şu virüs hastalığını da bir an evvel ümmeti Muhammed'in üzerinden kaldırsın. Kabe-i Muazzama o görkemli vaziyette tavafına kavuşsun. Ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini ziyaret etmeye açılsın. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in birçok ayat ilahiyesinde bizlerimizin dikkatini ahiret alemine çekmektedir. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Kur'an-ı Kerim'de üç yerde, üç ayrı şekilde Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri ayet-i kerimeyi zikretmiş. Ey kullarım, siz neye sahip olursanız olun, ölüm bir gün size ulaşacak. Sümme ileyna turcaun. Bize döndürüleceksiniz. Tabi bu ayet-i kerimelerin, bazı ayet-i kerimelerin sonunda Cenab-ı Hak ve ileyhi turcaun ve ileyna turcaun ve ileyhil masir gibi ayet-i kerimelerin sonlarında Cenab-ı Hak diyor ki, dünyada ey kullarım ne kadar yaşarsan yaşı, ne kadar iyi hayat sürersen sür, bir gün geleceksin, bizim huzurumuza çıkacaksın. Yani dünyada her halini bırakacaksın. Tabi ölüm boşu boşuna bir şey değildir. Cenaze yıkanır, kefenlenir, başka bir aleme gider. Eğer öbür alem olmasaydı, ahiret aleminde bir şeyler olmasaydı, aynı hayvanlar gibi yitirilir giderdi. Fakat insan hesaba çekilecek. Dünyada ettiklerinin orada bir gün mutlaka hesabını verecek. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Mülk Suresinin 2. ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Biz Hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi sınamak için, imtihan etmek için ölümü ve hayatı bahşettik. Ölümü ve hayatı yarattık bir Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bizim dünyaya yegane geliş gayemiz Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine kulluk etmek, ibadet etmek, kulluktan zevk almak, ibadetten zevk almak, ibadeti bir yük gibi değil, ibadeti severek zevk almak. Zaten ahirette bize yegane faydası olacak olan şeyler de dünyada ektiğimiz o ibadetler, yaptığımız ibadetlerdir. Ahiret tarlasına neler ekersek, ne güzel şeyler ekersek ahirette onu biçeriz. Ama dünyadayken o tarlayı iyi ekmezsek, kötü bir vaziyette bırakırsak, kötü şeyler ekersek ahirette onu da kötü bir vaziyette biçeceğiz. İyi şeyler ekersek cennet ile, kötü şeyler ekersek cehennem ile. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyuruyor. Nasıl yaşarsanız o şekilde ölürsünüz. Nasıl ölürseniz o şekilde dirilirsiniz. Nasıl dirilirse Allah'ın huzuruna o şekilde çıkarsınız buyuruyor. Her şey dünya hayatında iyi yaşamakla mümkün. Dünya hayatında Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri'nin istediği şekilde Kur'an'a göre hayat sürmek. Tabi Kur'an'ın ayetleri Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri boşuna inzal buyurmamış. Geçmiş kavim helaklarından Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bizlere haber veriyor. Lut kavminin helakından, Nuh kavminin helakından, Medyen halkının helakından bizlere haber veriyor ki sizler de o işlere cüret etmeyin. Sizler de o işlerle uğraşmayın. Eğer onu yapacak olursanız sonunuz perişandır, hüsrandır. Diğer kavimleri helak ettiğimiz gibi sizleri de helak ederiz. Yani boşu boş ama biz ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim içerisinden haberimiz yok. Azap ayetlerinden haberimiz yok. Cenab-ı Hak o kavimleri helak ederken diyor ki فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ. Onlardan intikam aldık buyuruyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Allah ganiyyul anil alemin. Bazı ayetlerde diyor ki eğer Allah diyor günah işleyenlerin hemen onlar cezalandırsa yeryüzünde devinen kimse kalmazdı. Ama Allah mühlet veriyor. Firavunlar Allah'lık davasında bulunmuş. Fakat onlara mühlet vermiş, tevbe eder mi? Kıyamet günü Ya Rabbi bana mühlet vereydin belki tevbe ederdim. Nemrut Allah'lık davasında bulunmuş, Allah onun da rızkını kesmemiş. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı çıkmışlar. Fakat Cenab-ı Hak onların hemen rızkını kesmemiş. Onlara da mühlet vermiş. Bu nedenle kıymetli müminler ölüm için hazırlıklı olacağız. Ölümün her an bize geleceğini, her an meleklerin, Azrail'in ruhumuzu alacağı gibi hazırlıklı bulunmamız gerekmektedir. Bir hadis-i şerifte şöyle, Nisa suresi Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor.
Eynema tekunu yudrikumul mevtu velev kuntum fi burucun müşeyyede. Sizler diyor sarp kalelerde de olsanız, nerede olursanız onun, o ölüm size mutlaka gelecektir. Ama ölümün bize ne zaman geleceğini Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri gizli tutmuş. Bugün ne gelecek, yarın ne gelecek. Allah-u Teala biz şimdi bekliyoruz ki hastalar ölecek, yaşlılar ölecek. Bazen de gençler alıyor. Hastalar ölüyor, yaşlılar ölüyor, genç, bazen de gençler alıyor ki. Cenab-ı Hak diyor ki her an için hazırlıklı olun ey kullarım. Size ölüm mutlaka gelip ulaşacak. Allah eceli geldiğinde diyor Cenab-ı Hak hiç kimseyi ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan da haberdardır. Vallahi habirun bima ta'melun. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayat-ı ilahiyede Cenab-ı Hak sizlerin yapmış olduğu amellerden ey kullarım ben haberdarım diyor. Bizim yapmış olduğumuz amellerden haberdar. Mesela Cenab-ı Hak bizim üzerimize hafaza meleklerini göndermiş, koruyucu melekler var. Bu melekler sabah ve ikindi namazlarında bizden üzerinden devir teslim edip gidiyorlar. İkindi namazına kadar sabah namazında görev alan melek, ikindi namazında görev alan melek sabah namazına kadar bizlerin üzerinde koruyuculuk vazifelerini görmektedirler. Bu melekler Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri'nin huzuruna çıktığı zaman Rabbimiz soruyor, ey meleklerim, her şeyden haberdar olduğu halde melekleri şahit tutmak için kullarımı ne halde bıraktın? Ya Rabbi kulun namaz kılarken bıraktım diyerek Cenab-ı Hakk'a bu şekilde şahitliklerini yapıyorlar. Kıymetli müminler, namazlarını ihmal etmeyeceğiz. Çoluk çocuğumuza namazlarını kıldıracağız. Çocuk çocuğumuzdan da hesaba çekileceğiz. Tahrim suresinin ayeti kerimeleri, Tahrim suresinin ayeti kerimeleri Kur'an-ı Kerim'de çok her ayet dikkatimizi çeker de bazı azap ayetleri vardır. Onlar bizim dikkatimizi daha çok çekmesi gerekir. Ya eyyühellezine amenû kû enfusekum ve ehlikum nâra diyor Allahu Teala. Ey iman edenler, kendinizi ve aile efradınızı yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koruyun bir Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Çoluk çocuğu nasıl koruyacağız? Allah için yetiştireceğiz. Namazlarını kılmıyorsa uyaracağız. Orucunu tutmuyorsa uyaracağız. Allah'a isyan ediyorsa uyaracağız. Kötü yoldaysa uyaracağız. Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde çocuklarını yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Kur'an-ı Kerim'in o Me'aric suresinden ikinci sayfasında Cenab-ı Hak buyuruyor ki o kıyamet günü diyor öyle dehşetli ki insan çoluğunu, çocuğunu, annesini, babasını hatta dünyada ne varsa diyor hepsini feda ediyor ama bunu alın da ben ateşten kurtarırım. O gün öyle dehşetli bir gün. El-Hakka suresinde Cenab-ı Hak insanlarla alay edercesine cehennemlik kulu bahsediyor, cennetlik kulu bahsediyor, arkasından cehennemlik kulu bahsediyor. Orada diyor ki onu diyor 70 zira uzunluğunda zincire bağlayın, cehenneme atın. Kıymetli müminler, Kur'an-ı Kerim'in kendisini okuduğunuz kadar mealini de okuyun, tefsirlerine bakın, Dehşetli ayetler var. Bu ayetler boşuna inmedi. Tabi ahirete vardığımız zaman Cenab-ı Hak bize soracak, ey kulum ne yaptın, ne ördün? Ya Rabbi ben bundan haberdar değildim diyesek, Cenab-ı Hak orada bizi çok ağır, çetin bir hesaba çekecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerde diyor ki, Eksiru min zikra hazimi lezzat, lezzetleri gideren, lezzetleri mahveden, ölümü çok zikredin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ölümü çok zikredin. Sizler de ahiretle ilgili kitapları çok okuyun, hadisleri çok okuyun, ayet-i kerimeli ahiretle ilgili ayetlere, hadislere bakın. Bizim asıl dünyamız, asıl evimiz ahirettir. Yani şimdi güzel güzel dünyada evlerimizi yapıyoruz, koltuklarımızı koyuyoruz, kanepelerimizi koyuyoruz, süslüyoruz, perdelerle, şeylerle, halılarla, tüllerle. Ama bura gelip geçici bir hayattır. Hazreti Adem'den günümüze kadar insanlar yaşamışlar, gelmişler, geçmişler, asıl mekanları olan ahirete intikal etmişler. Hepsi o kabirde kıyametin kopmasını beklemektedirler. Afganlı bir kardeşim vardı, geçen sene ders veriyordu da. Ya anne baba nasıl, nerede falan dedim. Hocam dedi, babam dedi asıl memleketine gitti. Asıl memleket neresi falan dedim. Ya hocam vefat etti dedi. Asıl memleketi dedi ahirete ahiret. Bizim de asıl memleketimiz ahirettir. Ahiret kabir için hazırlayın kıymetli müminler. Kabir için hazırlanın, ahiret için hazırlanın. Kabirin sıkmasından Allah'a sığının. Tabi kabir sıkmaması için, orada cennet bahçelerinin açılması için dünyadayken Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerini çok zikredelim, çok zikredelim. Dilimize Subhanallah ve bihamdihi ve estağfurullah ve etûbü ileyh. Subhanallahil azim. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihlerini alıştıralım. Allahümme salli, Allahümme barik. Salavat-ı şerifelerini, bildiğimiz salavatları çok çok okuyalım. Dilimiz bunlara alışsın. Bunları okuduğumuz müddetçe bizim hep hasenat yazılıyor bize. Öldüğümüz zaman bunlar kesilecek. Ölülerden bir derece daha ilerideyiz ki biz iyiyiz ki bedenlerimizde canlarımız var, ahiretin hazırlık yapabiliriz. Her an için, her halükarda ahireti düşünmemiz gerekmektedir. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllı kimse diyor, kendisini hesaba çeken ve ölüm sonrası hayat için hazırlanandır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. El kabru ravzatun min riyazil cennet. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veyahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Tabi ben ekseriyetle yani görev yaptığım sürece de insanları hep ahiret inancıyla haşir neşir olmaları için uğraştım. Yine ölünceye kadar da bunun için. Çünkü ölümü düşünen adam dünyada kötülük yapmaz. Dünya hayatını ona göre ikamet ettirir, ahiret için hazırlıklı olur. Ama ölümü düşünmezse dünyadayken her şey o adama mübahtır, yapar. Ölüm korkusu yoksa ama kabire gireceğini, Cenaze giderken o yeşil perdenin üzerindeki kullu nefsin zâikatul mevtu sümme ileyna turcaun ayet-i kerimesine her nefs ölümü tadacaktır ve bize döndürüleceksiniz diyor Allah-u Zülcelal. Öbür ayet-i kerimede de bir insana ölüm geldiği an ne bir saniye ileri ne bir saniye geri. Yani bize ömrümüz sayılıdır. Onun için kabirlerimizi biz öldükten sonra mermerleriyle süslemeleri mühim değil kıymetli müminler. İster süslesinler, ister süslemesinler. Bizim içeride amelimiz önemli, amelimiz önemli. 2 metre kabrin altında o cenazeyi defnederken bugün de beni defnedecek, yarın beni defnedecekler diyerek hazırlıklı olalım. Dünyada yap it, fakat yakayı ele verince orası en tehlikeli. Sağına dönemen, soluna dönemen. Çok korkuyorum yani. Çok korkuyorum, kendim de korkuyorum, cemaatime de şey yapıyorum. Ölüm için hazırlıklı olalım. Hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimelerde ahiret hayatı için neler söylenmiş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler söylemiş, Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri neler buyurmuş, onlara iyi bakın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün diyor ashab-ı kirama, eğer siz ölülerinizi defnetmeyeceğini bilseydim, kabir azabından size haber verirdim diyor. Sahabe-i kiram Esma radıyallahu anha, Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma radıyallahu anh rivayet ediyor. Sahabe-i kiram diyor öyle ağlaştılar, gözleri sel oldu. Öyle gözyaşı döktüler diyor. Kıymetli müminler, ahiret için biz de Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler, sahabe-i kiram hep ölümden korkmuşlar. Hep ölümden korkmuşlar. Hep ahiret için, hayat için hazırlanmışlar. Hep ahiret hayatını düşünmüşler. Mısır Fatihi Amr bin As radıyallahu anh. Beni diyor kabre koyduğunuz zaman diyor bir deveyi kesip derisini yüzün, etlerini diyor parça edinceye kadar bekleyin. Münker Nekir'in suallerine diyor sizin ayak seslerini duyarak cevap vereyim diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadislerinde buyuruyor ki o Bedir'de Bedir kuyusuna atılan 70 tane kafir için siz gördünüz mü diyor, Allah'ın diyor hak olduğunu biz bildik diyor. Siz de Allah'ın azam hak olduğunu gördünüz mü? Ey kafirler diyor, sesleniyor. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah bunlar ölülerdir, duyarlar mı? O da diyor ki vellezî nefsî biyedihi diye Allah zatımın kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki sizler ben nasıl diyorsan onlar da aynı duyuyorlar ama diyor onlar size cevap veremiyor. İşte ölüler bizim ayak seslerimizi duyuyorlar. Ne yapıyoruz? Üç şey takip eder diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: malı, evladı, iyali ve eşrafı takip eder. Ameli, malı, mülkü, eşraf. Orada diyor ikisi geri döner.
Biri yanında kalır. Ameli yanında kalır. Biz amellerimizi ona göre işleyelim. Amellerimiz bizim orada bize destek olacak yegane şeyler amellerimizdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insan diyor kabre konduğu zaman Münker Nekir gelir diyor. Men Rabbuke, Rabbun nedir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Kıblen nedir? Diye sualler sorarlar diyor. Tabi inançlı bir kimse ise men Rabbuke sorusuna Rabbim Allah'tır. Dünyadayken Rabbini tanıyorsa ahirette de Allah Huzur Celal ve Tekaddes Hazretleri tanıtacaktır. Hani biz ölüye telkin veririz. Üskur mâ kunte min şehadeten la ilahe illallah enne Muhammed Resulullah. Hatırla ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. Kıblemiz Kabe'dir. Müminler kardeşindir diyerek ölüye telkin veriyoruz. Hatırlatıyoruz. Ama ölü eğer dünyadayken bu işlerle meşgul değilse cevap veremez. Ne yapar o? Yerin tabanına batırılır ve cehennemden bir kapı açılır. Kıyamet kopuncaya kadar cehennemdeki makamını seyreder. Tabi şöyle de Allah'a yalvarır. Aman Allah'ım kıyametin kopartmasını geciktir ki ben şu anda cehennemi buradan görüyorum kapısından penceresinden. Bir de içerisinde girsem o makamında ne olacağım bakalım. Salih bir kul da Münker Nekir'in suallerini Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıblem Kabe-i Muazzama'na cevabını verdiği zaman zaten senin bu şekilde cevap vereceğini biz de biliyorduk derler ve cennetten bir pencere açılır. Kıyamet kopuncaya kadar cennetteki makamını seyreder. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri cümlemize bu şekilde yaşamayı, çoluk çocuğumuza da bu şekilde yaşatmayı nasip ve müyesser eylesin. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Yasin suresinin 4. sayfasında buyuruyor ki sonuna doğru, yarısından sonra ve nefka fi suri fesaiqa men fis semavati ve men fil ard illa men Yasin suresi başka surede buyuruyor Allah-u Zülcelal. Sur üfürülünce Allah'ın diledikleri müstesna herkes ölecektir. Ancak Allah'ın diledikleri kalırdır. İkinci surda da Cenab-ı Hak şöyle diyor. O gün ikinci sur üfürülünce insanlar kalkacaklar. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا. Ya bizi bu uykumuzdan kim kaldırdı? Biz burada uyuyorduk diyecekler. Ve peygamberlerin dedikleri gerçekten kalkıp koşarak Allah'ın huzuruna gidecekler. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler diyeceklerdir. Kıymetli müminler, orada pişman olmamak için dünya hayatımızı Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin gösterdiği Kur'an istikametinde örnek olarak gönderdiği bize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği şekilde ikame ettirmek mecburiyetiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seveceğiz kıymetli müminler. İsmi anıldığı zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed diyeceğiz. Veyahut Allahümme salli, Allahümme barik dualarını çoğumuz biliyor. Onları okuyacağız.
Kıyamet çok dehşetli bir an. Haşr suresinin ilk ayetinde Cenab-ı Hak bize dikkati çekiyor. Ya eyyühen nâsüttegû rabbekum diyor Cenab-ı Hak. Ey insanlar! Allah'tan korkun. Bir de diyor ki kıyamet saatinden korkun. O dehşetli bir şeydir. Her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutur. Her hamile kadın taşımış olduğu çocuğu bırakır bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bu nedenle dünyadayken bunu yaşayalım, ahirette de gülerek cennete gitmeye çalışalım. Tabii siz söylersiniz, hocalar bize hep korkutuyorlar. Ama dünyadayken korkutalım ki fayda versin. Ahirette pişmanlık duymayalım. Belki kıyamet günü siz hocalardan da davacı olacaksınız. Ya Rabbi bunlar bizim önümüze geçtiler, anlatmadılar. Tabii annesini babasını feda eden hoca ne olur yani? Annesini babasını feda edecek cehennem azabından kurtulmak için evladını feda edecek. Hoca ne olur? Alın hocayı yakın. Çünkü bize bildirseler de dünyadayken biz bu şekilde Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine ibadet ederdik, iman ederdik, onun istediği şekilde yaşardık diyecekler. Teheccüd namazına kıymetli müminler kalkın. Teheccüd namazına kalkın. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri beş vakit namazı kıldığınız gibi bu teheccüdlere, kuşluk namazlarına, evvabin namazlarına devam edin. Bunlar neye benzer biliyor musunuz? Adam burada bir ev var, Konya'da bir veyahut da bir tarlası var, daha fazla tarlalarını fazla gelir getirdiği gibi ahirette size bunlar fazla şeyler getirecektir. Ama dünyadayken bunları yapmazsanız ahirette mahrum kalırsınız. Ezan-ı Muhammediye bitiyor. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle. Rabbim cümlemizi dünyadayken yaşayarak, ölürken de söyleyerek ölmeyi nasip ve müyesser. Rabbim cümlemizi kabir azabından, kıyamet azabından, mahşer azabından muhafaza eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik ve dirlik huzur ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed'in gelecek günler bugünlerinden daha güzel eylesin. Şu virüs hastalığını da bir an evvel üzerimizden atsın. Cümlemizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.